Evet efendim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz 27 Mayıs ve Adnan Menderes'in idamı. Konuğumuz Doç.Dr Caner Arabacı. Hocam konuşmamızın, programımızın birinci bölümünde İnönü döneminden bahsetmiştik. İnönü döneminde dış bağlantılar üzerinde duruldu. Menderes döneminde de ya da Adnan Menderes sürecinde, döneminde Amerika ile bağlantıdan bahsedilir. Yani bu söylendiği şekliyle mi yoksa farklı bir algı mı var? Adnan Menderes döneminde yerli bir sanayi geliştirilmeye çalışıldı mı? Amerika'ya bağımlı hale gelinmeye mi çalışıldı? Yoksa İnönü döneminde Amerika'ya bağımlı hale geldik, İnönü Menderes döneminde bundan vazgeçilmeye çalışıldığı için mi ihtilal ortaya çıktı? Nedir sebep?
Evet. Soru o çarpıcı noktanın cevabını da sanki vurguluyor, içeriyor. Şimdi Adnan Menderes çizgi dışına çıkıyor. Ölümü de darbeyi de hak ediyor. Çünkü 24'te traktör fabrikası kurma, traktör üretimiyle ilgili talimatlar veriyor. Mesela 1957'de lokomotif üretimiyle ilgili teşvikler, talimatlar veriyor. Sonra işte bu özellikle dışarıya verilecek paramız yok, döviz darlığı var diye kendi bakanlarının bile itirazına rağmen yerli otomobil üretimi için ya parçaları kendimiz üretelim, buluşturalım düşüncesini öne çıkartıyor ve teşviklerde bulunuyor. Şimdi İnönü devrinde yerli sanayi kullanılmaz, kapatılır iken Menderes devrinde tarım ülkesi olmanın dışında ataklar yapılmaya başlanıyor. Hatta bunun çok uç örnekleri de var. Mesela 1959'da Menderes'in bir Amerika ziyareti var. 59'da Amerika Menderes'in yüzüne karşı resmen Marshall Yardımı'nın durdurulduğunu, bitirildiğini açıklıyor. Gene yüzüne karşı teknoloji konusunda, sanayileşme konusunda hiçbir yardımın yapılamayacağını bildiriyor. Şimdi bunun ardından Menderes'in bir çabası daha var 60 darbesine kadar. Madem Amerika böyle çok net tavır alıyor, o zaman Rusya'dan destek alalım. Bir bakanını Rusya'ya gönderiyor, altyapı hazırlatıyor. Rusya'dan teknoloji alma çalışmalarını başlatıyor. Hatta kendisi de 30 Mayıs 1960'da Rusya'ya gidecektir. Temaslar anlaşmayla neticelenecek.
bağlanacaktır. Rusya'ya gitmeden 3 gün önce 27 Mayıs'ta Menderes'e darbe yapılıyor. Menderes hükümeti düşürülüyor. Ardından da idam ediliyor. Şimdi bunların birbiriyle bir bağlantısı var. Yani hep siyasal açıdan ya da işte sağ sol bakışıyla konuyu yorumlamamamız lazım. Menderes devrinde Türkiye önceki dönemlere göre şantiyeye dönmüş, buğday üretiminden yol yapımına varıncaya kadar birçok alanda önceki dönemleri katlamıştır. Yani defalarca katlamıştır. Bununla da yetinmemiş, Türkiye kendisine çizilen çizginin dışına çıkmaya başlamıştır. Mesela 1957'de Almanların görüşü şudur: Türkiye tarım ülkesidir. Türkiye sanayileşmemeli, sanayi üretimine girmemeli. Amerika da aynı görüştedir. Şöyle bir genellemeyi yaparsak biraz daha çizgi netleşir. Türkiye devir devir İngiltere ile, Almanya ile, Amerika ile kader birliği yapan çalışmalara girmiş. Bunlarla kader birliğine girmiştir, kader birliği yapmıştır. Fakat ne Almanya, ne İngiltere, ne Amerika Türkiye'de yerli sanayinin gelişmesine asla izin vermemiştir. Hatta Almanya ile ilişkilerimize bakın. Yani 83-18, 1883, 1918 arasına bakın. Almanya ile kader birliği döneminde yerli barut fabrikaları, güherçile Hümayun fabrikaları bile kapanmıştır. Çünkü Almanya daha kaliteli barut vermiştir, satmıştır. Yerli top dökümhaneleri bile kapanmıştır. Çünkü Alman Krupp fabrikaları Türkiye'ye çalışmıştır. Mavzer başta olmak üzere o kurşunlar bile oradan milyonlarca sandık, binlerce vagon halinde oradan getirilmiştir. Ve yerli sanayi gelişecek yere öldürülmüştür. Çünkü emperyalist devletlerin işte pazar arayışı, sömürge arayışı Osmanlı Devleti üstünden açıktır. Aynı durum İnönü devrinde başlayan, yani 44'ten itibaren hızlanan Türkiye-Amerikan ilişkilerinde söz konusudur. Ancak Amerikan ordusunun eskileri önce hibe halinde verilmiş, sonra yedek parçayla o kat kat geri alınmıştır. Hatta işte uçak üretim çalışmasında Amerikan şirketlerinin Türkiye'de çok bakanlıkları, üst yöneticileri zorlayıcı İnönü devrinde kulis faaliyetleri vardır. Yani niye siz motor, uçak yapıyorsunuz? İşte Hawk uçaklarını size ucuz verelim. Cruise uçaklarını ucuz verelim. Yani markaların faaliyeti var. Hatta bu dönem Türk basınında dev isimler Amerikan uçak şirketlerinin Türkiye dağıtıcılığını, sözcülüğünü üstlenmişler. Mesela bir yazar, adını vermekte bir sakınca yok. Şu Ahmet Emin Yalman meşhur Vatan Gazetesi'nin başyazarı, çıkarıcısı.
Hmm.
Evimi diyor hatıralarında İstanbul'dan Ankara'ya taşıdım ve işte Amerikan uçaklarının satın alınması, çünkü yerli uçak sanayi yanlıştı, kalitesizdi. Halbuki öyle değil. Tam tersi. Motor gücü, kanat aralığı birçok yönden daha iyi. Hatta biz o uçaklardan yurt dışına zaten satmışız. Bazı Avrupa ülkelerine satmışız. Geri bile olsa yerli sanayinin teşvik edilmesi lazım. Ankara'da yoğun kulis faaliyetleri yapıyor. Gazetesinde de yerli uçak sanayinin aleyhine, Nuri Demirağ aleyhine bombardıman yapıyor, yayın yapıyor. Mesela o dönemin sadece Vatan Gazetesi değil, günümüzde meşhur olan başka gazeteler de var.
Hmm.
Yayın yapıyorlar. Yani yerli sanayinin, çünkü bunların da bir Amerikan ayağı var, dış bağı var. Onun için tabir yerindeyse Menderes çizgiyi aşmış biridir. Bazı bakanlarının hilafına yerli sanayi ve işte Türkiye'de endüstrileşme, kalkınma konusunda hamarat bir çalışmayı yürütmüş bir insandır. Ölümü hak etmiştir.
Evet.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Milli Birlik Komitesi üyeleri içinde Amerika'da eğitim görmüş albaylarımız vardır. Bazıları Amerikan istihbarat örgütü olan CIA'nın propaganda okulunda eğitim görmüşlerdir. Bazıları hatıralarında Amerikan istihbarat örgütünün propaganda okulundaki eğitimlerini gösteren fotoğraflarını yayınlamışlardır. Mesela Ahmet Yıldız bunlardan biridir. Milli Birlik Komitesi üyesidir.
Evet.
Kendi kitabında, hatıralarında Amerika'da nasıl eğitim gördüğünü, Amerikan İstihbarat Örgütü'nün propaganda okulunda eğitim gördüğünü kendi kitabında albümünden bir fotoğrafla yayınlar. Hatta der ki burada benim dışımda Türk subayları da vardı.
Hı hı.
İsimlerini vermiyor ama yani 27 Mayıs darbesini meşrulaştırmak için olgunlaştıran, işte o yüzlerce üniversiteli öğrencinin öldürüldüğünü, kıyma makinasında çekildiğini, işte iktidarın ülke mallarını çarçur ettiğini, üst düzeyde gerilimi artıran propaganda çalışmalarının tabanına gittiğinizde Washington'ı görmek mümkün.
Hı hı.
Yani şu önemli bir belge kendisi yayınlıyor ki zaten 59 Amerika görüşmesinden sonra Amerika Menderes'in ipini zaten 57'den itibaren çekmiştir.
Evet.
Ve Amerikan irtibatlı, NATO bağlantılı, Türkiye'de 52'den itibaren kurulan maaşını da Amerika'dan alan silahlı birimler vardır.
Hı hı. Var.
Bunların sosyal uçları da vardır günümüze kadar uzanan. Onlar propaganda tekniğiyle, basını kullanarak, siyasetçileri kullanarak komple bir darbe meşrulaştırma çalışmasını yapmışlardır. 27 Mayıs'ın bu yönünü mutlaka görmek lazım. Yalnız burada CHP'nin işte bu İttihat Terakki'den kalma ordu artı parti eşittir iktidar formülünün de yürüdüğünü görmemiz lazım.
Evet.
Yani iktidar hevesini de görmek lazım. Yani o dış bağlantının dışında yerli bir bu tür destek kafa yapısı da vardır. Ki mesela İttihat Terakki'nin iktidarları hep ordu desteğiyledir.
Hı hı hı.
1908'den itibaren İttihatçı yayınlara bakın. Cemiyeti Mukaddese'yi kutsar, yani İttihat Terakki Partisi'ni kutsar, ardından da yaşasın ordumuz der ki iktidara geldik.
Hı hı.
Yani bu anlayış, bu ikinci meşrutiyet dönemi anlayışı özellikle 57'den sonra CHP'de vardır.
Evet.
Bu gizlenemez. Yani bu tespitin verilmesi lazım. Mesela Cemal Ağa, Cemal Paşa da buna çok dikkat etmiş ki darbeden sonra İnönü ile görüştüklerinde İnönü hakkında şu tespiti yapıyor. Gerdeğe girecek güveyi gibiydi.
Evet, evet.
Zaten başbakan oluyor.
Evet. Tırnak içerisinde söyleyelim. İhtilali hak etmişti. Çizgiyi açtığı için Demokrat Parti veya Menderes.
Evet, evet.
Şimdi hocam o çizgiyi biraz daha netleştirelim. Yani dış unsurlar. İhtilalde, darbede dış unsurlar hep var. Dış unsur olmaksızın ihtilalin gerçekleşmesi mümkün gözükmüyor. 27 Mayıs'ta Amerikan unsuru var dış unsur olarak. Biraz daha geriye gidelim. 1913 Darbesinde Alman unsuru var, değil mi hocam? Geriye gidelim, 1909 darbesinde 31 Mart isyanında dış unsur var. İşte İngiltere'dir, başka şüpheliler var. Daha geriye gidelim. 1876 Abdülaziz'e yapılan darbede İngiltere unsuru var. Dış unsurlar var. Ancak onlar da çizgiyi aştıkları için ihtilale maruz kaldılar, darbeye maruz kaldılar ve orduyu kullandılar. Abdülaziz'in tahttan indirilmesinde ordu kullanıldı. Jön Türkler vardı, kullandılar. Beriye doğru yaklaştığınız zaman Jön Türk İttihatçıya, İttihat Terakki Cemiyeti'ne dönüşüyor. Yine orduyu kullanıyorlar. Beriye doğru yaklaşın, işte CHP keza orduyu kullandığını biliyoruz, görüyoruz. Daha da beriye yaklaşın, 28 Şubat'ta da benzeri uygulamalar belki fiili değil ama işte sanal şekilde ama çok etkili oldu. Onlar kullanıldı. Bunlar dış unsurlar. Demek ki şöyle denebilir galiba. Ülkemizde bitmesini temenni ettiğimiz, biteceğini ümit ettiğimiz bugünler için söylüyorum, gelecek için söylüyorum. Darbeler hep dış desteklerle gerçekleşti. Ve
Yani modern ordunun kuruluşundan sonra tabii dediğinizi doğrulayan bir unsuru dile getirelim izin verirseniz. Şimdi 1876 darbesinde Hüseyin Avni Paşa'nın, Mütercim Rüştü Paşa'nın, Mithat Paşa'nın ve onların kullandığı Süleyman Paşa'nın ki Harbiye'yi, askeriyeyi kullanır. Londra'yla bağ çok açıktır. Sir Henry Eliot'la bağı çok açıktır. Çünkü o zaman da Menderes'e benzer bir devlet başkanı var. Yani örtüşmez aynen ama benzerlikleri var. Yanlış yapmıştır. Mesela ülkenin gelişmesi, kalkınması için o pehlivan devlet adam, vatansever bir adamdır Abdülaziz. Demir yolları başta olmak üzere donanmayı, dünyanın ikinci güçlü büyük donanmasını kurma gibi Batılıların yıkmak istediği, parçalamak istediği devleti yeniden güçlendirme çalışmaları yapmıştır. Aslında öldürülmeyi hak etmiştir. Hatta o bağlantıda ki modern ordunun 1826'dan itibaren 50 yıl darbesi yoktur. O 76'dan itibaren siz tarihi süreci güzel verdiniz. Bu tür darbeler vardır. Ve o 50 yıl aradan sonraki ilk darbede de işte ülkeyi geliştirme, kalkındırma konusunda bir hamle görüyoruz. Hatta Sultan Abdülaziz'in 2,5 aya yakın bir süre Avrupa gezisi vardır.
Yani görmeliyim, öğrenmeliyim anlamında birçok yeri dolaşır. Daha önceki Osmanlı padişahlarında yoktur. Yani bir atak faaliyetini 1867'de gerçekleştirmek üzere ki intihar etti filan denir ama böyle çok feci bir şekilde şehit edilmiştir.
Şey dediler.
Tabii iki bileği kesilerek, dişleri kırılarak, kaburga kemikleri kırılarak bu ne biçim intihar ki iki bileğini birden kesiyor, 6-7 dişi kırılıyor, 7-8 kaburga kemiği kırılıyor. Demek ki pehlivan yapılı adam darbecilerle bir hayli boğuşmuş.
Hı
Bu onu gösteriyor ki Menderes'in darbesinde, Menderes'e yapılan darbede de ve Menderes'in 10 yıllık iktidarında da yani her şeyi doğru yapmıştır, iyi yapmıştır filan tipli bir fikir belirtmeye gerek yok. Ama bir şeyi yanlış yapmıştır, ölümü hak etmiştir. Önceki dönemde olduğu gibi işte maaşını alıp işine devam etse, Türkiye'de bir endüstrileşme, sanayileşme ki bazı örnekler vermeye çalıştık, çabaları göstermese herhalde Washington'ın evlatları ipini çekmezdi.
hı.
Yani bunu da söylemek lazım yani.
Evet. Tabii bunlar dış unsurlar hocam.
Evet, evet,
Şimdi iç unsurlara geçmedik. İç unsurlara zamanımız kalmadı ama çok kısa değerlendirelim. Şimdi idamı hak etti tırnak içerisinde. Tekrar söyleyelim.
evet.
Çünkü ezan üzerindeki yasağı kaldırdı. Bir de o sebep olarak gösterilir değil mi? Ezan, Türkçe okunma mecburiyeti vardı. 32'den 50'ye kadar Türkçe okunmak mecburiyeti vardı. Bu Türkçe okunma mecburiyetini kaldırdı Demirel, Menderes.
Şimdi Ömer Bey, bunu şöyle değerlendirebiliriz sanırım. Yani Menderes ezanı asli hüviyetine çevirmiştir. Doğru. İşte ezan, Türkçe ezan okunurken ilk icraatlarından biridir. İşte İmam Hatipleri aşmıştır filan. Yani dini konuda halkın dini ihtiyaçlarını karşılamaya dönük taleplerini karşılamaya başlamıştır. Yalnız mesela bunu yaparken Menderes laik değildir, işte İslamcıdır, dindardır filan değildir. Yani Menderes liberal bir yaklaşımı gösteriyor ve işte halkın ekseriyeti Müslümandır, onların talepleri de yerine getirilmelidir türü davranıyor. Yani işte inkılaplara karşı Laikliğe karşı filan bir tip değildir Menderes. Yani bunu liberalizmin ya da liberal demokratik anlayışının bir ürünü olarak değerlendirmek lazım. Çünkü elimizde bazı bilgiler var. Mesela Menderes'i ideolojca örgüsüyle İslami bir çizgiye, hatta İslamcı gençliğin lideri olmaya sürekli teşvik eden, yönlendiren mesela Necip Fazıl gibi bir yazar var, şair var. Necip Fazıl Menderes'le çok görüşür ve Menderes'ten örtülü ödenekten 147 bin lira Büyük Doğu'yu çıkarmak üzere 8-10 ayrı parti halinde destek alır. Menderes'in emriyle müsteşarından destek alır. Fakat Necip Fazıl'ın tespiti şudur. Menderes mesela bize 147 bin lira verdi, doğru, ama bu diğer gazetelere bunun aykırı, bize göre farklı fikir, zihniyeti itibariyle zıt düşüncedekilere kat kat fazlasını verdi. Yani bize kaşıkla verdiyse böyle doğruluyor onu. Kendi hatıralarında da açıklıyor. Kat kat fazlasını ver diyor. Yani şu tespitin yapılması lazım. Dedikleriniz doğru. Menderes'in halka sıcak gelen, yakın bir duruşu var. Halk içinden bir insan, gayretli, çalışkan bir insan. Ama zihniyet dünyası itibariyle böyle laikliğe karşı filan biri de değil.
Hocam çok güzel. O tespiti vurgulamak açısından şunu da belki söyleyebiliriz. Hani muvaza iddiaları hep vardı. Demokrat Parti 1946 yılının ocağında kurulurken Celal Bayar'la İnönü'nün defalarca görüştüğünü biliyoruz. Defalarca bir araya ikili görüşmeler yaptığını biliyoruz. Ve bazı hassasiyetler noktasında teminat verildiğini biliyoruz. Hatta şunu da biliyoruz. İnönü tarafından DP Genel Başkanı, o zamanki Genel Başkanı Celal Bayar'a söylenen şu: siz siyasi parti kuracaksınız ama yani Doğu'da 3-5 milletvekili çıkaracak kadar fazla milletvekili çıkartmayacaksınız. Sadece muhalefet edeceksiniz. İktidara gelmek gibi düşünceniz olmayacak gibi söylemler de söz konusu. Ben şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Nasıl değerlendirilir, nasıl karşılanır bilemiyorum. Şimdi halkın bir dipten gelen bir zorlama var. Yani bir tek parti dönemi yaşanmış. Tek parti döneminde ekonomik problemler yaşanmış. İkinci Dünya Savaşı da olmuş. Yani hangi siyasi parti olursa olsun. O zaman CHP vardı. DP'yi koyun aynı yere. Ben bir şey fark edeceğini sanmıyorum. Yani 45'e kadar dipten gelen bir ekonomik ve sosyal tazyik var.
Bir takım düzenlemeler yapılmış. Atatürk döneminde düzenlemeler yapılmış. İnönü bunu pekiştirme çalışması yapmış. Fakat alttan da bir tazyik var. Bir farklılaşma var. Sosyal, hukuki, dini alanda bir takım talepler var vatandaşın. Bu taleplere CHP cevap vermeye başlamıştı. 49'da hatırlayalım. 49'da İmam Hatip kursları açılmaya başlandı. Çünkü tazyik çok ciddi olarak var. Bir de çok partili döneme geçiş mecburiyeti var. Bu da dış baskılar sonucu olduğunu değerlendirmek mümkün. Şimdi o baskılar sonucunda CHP tekrar iktidara gelebilmiş olsaydı zaten gelmeye çalıştı. Yani İmam Hatipler açıldı. Hatta şunu da biliyoruz. İnönü, yani işte Kemal Pilavoğlu dahil ki Ticanilerin reisidir, başıdır, önderidir. Onu Ankara'da milletvekili adaylığı olan bir kişidir bu. Ticani grubunun, tarikatının mensubudur. İnönü tarafından gösterilmiştir. Ve İnönü'nün bu konuda pek çok din adamlarını kullandığını biliyoruz. Çünkü tazyik var. O vatandaşın oylarıyla ancak iktidarda kalabilirsiniz. Diyorum ki ben, CHP yerine DP yerine CHP devam etmiş olsaydı, diyelim ki CHP kazandı 1950 yılında. Ben ezan konusunda DP'nin yaptığını yapacağı kanaatindeyim. Hatırlayalım hocam. Hatırlayalım. Şunu hatırlayalım. Belki itiraz olabilir ama hatırlayalım. CHP'nin itiraz etmediğini biliyoruz. Ezan konusu oylanırken ama gönülsüz evet dediklerini de biliyoruz. Yani herhalde muhalefette oldukları için. Benim tahminim bu şekilde. Çünkü dipten gelen bir şey var. Tazyik var diye düşünüyorum.
Yani CHP devrinde işte halkın o dediğiniz dip tazik, cenazelerimizi yıkayan kimsemiz yok, imamımız yok. Hatta o 48-49'larda meclis raporları da var. Yani İmam Hatip kursları açma benzeri doğru dediğiniz. 50'de CHP devam etseydi benzeri çalışmalar devam edebilirdi. Zaten o demokratikleşme süreci de başlamış. Hatta bazı CHP işte seçim çalışması yapan ileri gelenleri halk önünde açıktan abdest alıp camiye, cemaate gitme eylemlerini falan da başlatırlar. Ya ne yapalım, halkı kazanmamız lazım filan türü bir söylemle. Yani bunlar olabilir. Zaten zihniyet olarak baştan arz etmeye çalıştık. Hani sanıyorum siz de farklı düşünmüyorsunuz. Menderes'le İnönü'nün dünya görüşü yönüyle çok aşırı bir farkı yok. Hatta Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanı iken bile CHP'li bir kafa yapısına sahip olduğunu net biliyoruz. Yani hatta şöyle bir örnek vereyim.
Biliyoruz.
Özellikle öğrenci olaylarının başladığı yıllar, yani 57 sonrası ihtilal ısındırılmaya çalışılırken Bakanlar Kurulu toplanır. Menderes başta olmak üzere ve işte CHP gençliğine karşı ya bir Demokrat Parti gençliği üretemedik. Yani Vatan Cephesi falan çalışmaları var da o hikaye bir çalışma. Yani düşünce, davranış itibariyle milliyetçi, mukaddesatçı bir gençlik üretemedik. Özellikle eski Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin görüşü bu ki Bakanlar Kurulu'nda da destek görür. Menderes de karşı çıkmamaktadır. Yani bu bir yanlış, eksiklik. Muhalefet karşısında işte iyot gibi kaldık. İktidar gücüyle kaldık. Taban desteği alamadık anlamında. Bu sıra Bayar içeri girer. Ne konuşuyorsunuz? Böyle hararetli hararetli anlatırlar. Tevfik İleri anlatır. Der ki işte bunu konuşuyorduk. Yani CHP gençliği yürüyor, protesto ediyor, bizi sıkıştırıyor. Milliyetçi, mukaddesatçı bir gençlik üretmemiz lazımdı. Biraz Necip Fazıl'a da gönderme var. Yani Büyük Doğu gençliği gibi filan. Celal Bayar'ın sözü çok enteresandır. Der ki sizin üretmek istediğiniz milliyetçi, mukaddesatçı gençliğin CHP'ye karşı olduğu yerde ben CHP ile beraberim.
Evet, şey burada.
Yani evet.
Hadise burada. Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz şöyle bir sonuç yapalım, değerlendirme yapalım.
Ben teşekkür ederim.
27 Mayıs'ta bir darbe yapıldı. Bu darbe esasen evet Menderes mağdur olmuştur. Rahmetle anmak durumundayız. Ancak bu darbenin asıl muhatabı millettir. Millete karşı darbe yapıldığını herhalde yorumlayabiliriz. Milleti şekillendirmek isteyen bir ittihatçı mantık var. Bu ittihatçı mantığın devam ettiğini görmekteyiz. Dış kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Ve maalesef bu millet bu darbelere karşı, dayatmalara karşı, toplum mühendisliğine karşı duruşu gittikçe güçlenmektedir. Ve bu güçlülüğün devam etmesini temenni ediyoruz. Bu millet, Türk milletinin kökleri sağlamdır. Türk milleti böyle ilkel bir toplum değildir. Bunu söylemeye gerek yok. Milletimizin kökleri sağlamdır. Buna inanıyoruz ve böyle değerlendiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz değerli hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Efendim bir başka programda buluşmak ümidiyle iyi akşamlar diliyoruz.